Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft arkadaşlar Noel Baba istilası vs ev kapışmalarına hepiniz hoş geldiniz. Yanımda arkadaşlar bugün tekrardan Sakar Bebek'le Fakir var. Şöyle yanlarına bir ineyim, hop tamamdır. Fakir Bey hoş geldiniz yarışmaya, nasılsınız, iyi misiniz bakalım?
Hoş bulduk, iyiyim sen?
Ben de iyiyim. Sizin sesiniz biraz kötü çıkıyor, hasta mısın yoksa ne oldu?
Aha, biraz hastayım ya.
He olsun arkadaşlar, bu arada Fakir bugün hasta, o yüzden videoya geldi ama siz yine de şöyle videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Fakir gel bakayım sana olayı anlatayım. Gerçi biliyorsun olayı ama bak burada Noel babalar var, gel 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 gel. Görüyor musun Noel babaları?
Hı hı.
Bak bunlardan korumalı ev yapacaksınız, tamam mı?
Görüyorum görüyorum.
Bunlar saldırıyor bu arada, bak bir yaklaş, hop bir git bakayım. Bak.
Bakayım.
<laughs> Gördün mü? Neyse arkadaşlar bu arada itemleri şöyle göstereyim.
Gördüm gördüm gördüm.
Bakın iki tane itemlerde hop şöyle zıplayayım. Aynı. Sakar Bey sen de hoş geldin. Nasılsın Keltoş Sakar? <laughs> Keltoş.
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bayağı büyüdünüz ha bu arada. <gasps> Camı kırdı. Fakir kuralları ihlal etmek yok. Arkadaşlar neyse.
Eksi puan, eksi puan.
Sakar sen Noel Babaları gördün mü?
Abi bunlar Herobrine'e benziyor ya.
Herobrine değil oğlum, Noel Baba hepsi, görmüyor musun? Küçük küçük Noel Baba hepsi.
Herobrine, Herobrine.
<laughs> Hayır bunlar küçük Noel Baba.
<laughs>
Arkadaşlar bu arada herkesin tarafında toplam 38 tane Noel Baba var. Koyarken arkadaşlar hepsini saydım ve bakalım videonun sonunda en az Noel Baba'yı kim bırakacak görmüş olacağız. Hazır mısınız? Şöyle bir yukarıda çıkayım ben de.
Evet, hazırız.
Tamam hadi bakalım o zaman. 3, 2, 1 yarışma başlasın. Hadi bakalım. En güzel, en korumalı evi kim yapacak?
Ben artık yokum. Ben burada yokum.
Fakir. <laughs> Fakire bakın, evi yapmıyor. Fakir bu arada 8 dakikanız var ha. 8 dakika sonra kapıları açacağım. O gördüğünüz cam var, o cam ben kaldırabiliyorum bu arada.
Bir dakika.
<laughs> Arkadaşlar bu arada harbiden bu cam kalkıyor. Şimdilik kaldırmayacağım.
Tak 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 tak.
Ben de roket aldım kendime. Noel babalar ne yapıyorsunuz burada? Arkadaşlar bakın hepsi var ya, bekliyor bekliyor. Oo, işçi kıyafetlerini de giymişler. Sakar Bey nereden yapıyorsunuz evi?
Ne? Valla evi burada yapıyoruz.
<laughs>
Çalışma güzel olacak. 3 numaralı ev yapacağım. İsmi de Bay Doktor Craft olacak.
Bay Doktor Craft diye bir ev yok. Öyle bir şey yok. Kafandan uydurma ya. Keltoş.
Yo yo var var.
<laughs> Bir de fakire bakalım arkadaşlar.
Ben uydurdum.
Oo Fakir Bey evinizi hızlı hızlı yapıyorsunuz bakıyorum da. Lavları hemen diziyor.
Tak.
Lavları da ayarlamış ha. Bu arada arkadaşlar her birine kılıç koydum, görmüş olduğunuz. Aa bu kılıcı almış fakir. Hızlı ha, fakir bayağı hızlı.
Aldı.
Sakar hepsini almış itemlerin.
Hop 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 hop.
Uy. Hadi bakalım en güzel korumalı arkadaşlar evi kim yapacak? Sizler de bu arada daha fazla Noel Baba istilası gibi istila gelmesini istiyorsanız bu videoya şöyle bir like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dakika, tak tak.
Haberiniz olsun. Sakar, koronavirüs mutasyona uğramış, ne düşünüyorsun?
7 7. Ha. Hiçbir şey. Öleceğim ya.
Ya tövbe de Allah Allah arkadaşlar bu arada harbiden koronavirüs mutasyona uğramış, çok değişik şeyler dünyada, lütfen dikkat edin arkadaşlar.
Abi.
Allah hepimizi korusun abi. Fakir Bey.
İnşallah ölmeyiz ya.
Bu virüs mutasyona uğramış diyorlar. Ne düşünüyorsun?
Valla bence bu virüs ölüyor ve kendini korumak için kalkanları çekiyor.
<laughs>
<laughs> Ne alaka fakir? <laughs> Ulan fakir. Yine sallıyor arkadaşlar. Fakir sallamayı çok sever.
Abi ben de anlatayım mı?
Sen ne anlatacaksın? Anlat bakalım Sakar. Sen ne anlatacaksın?
Abi bir koronavirüsü varmış, herkese bulaşırmış ama adı da koronavirüs.
Bunu alın buradan ya. Valla bunu alın. Ben Noel babaları açıyorum arkadaşlar. Açıyorum Sakar ben seni. Sen direkt öl ya. <laughs> Arkadaşlar. Ha bu arada şunu demeyi unuttum. Kapıları koyuyorsunuz ha. Kapı koymak zorunlu. Haberiniz olsun.
Tamam.
Haydi.
Hadi bakalım, sonra kapıyı koymadan öyle sadece lav koymakla olmuyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Olay bu. Fakir. Sakar var ya her tarafı lav koymuş. Ben sana hile vereyim buradan. Taktik vereyim. Vallahi
Bende o kadar lav yok ki.
Hop.
<laughs> Vallahi bilmiyorum. Hop şöyle zıplayayım arkadaşlar. Bu arada bu roket var ya, efsane bir şey. Bakın havada çok güzel uçuruyor beni. Hop Allah.
Tak tak tak.
Şöyle çıkayım, tamam. Fakir evi niye topraktan yaptın sen?
Çirkin fakir.
Ulan ben diamond koydum oraya, altın koydum.
En güçlü.
Gitmiş ki toprakla yapıyor ya.
Hayır hayır.
Ruhu fakir.
Abi.
En güçlü ev topraktır.
<laughs> En güçlü ev topraktır. Peki fakir. Sakar da arkadaşlar camdan yapmış. Sakar sen camdan yaptın da hadi sana yardım edeyim birazcık.
Heh.
Kırayım buraları.
Hayır ya.
He tamam, yardım ediyorum ya, ne bağırıyorsun Allah Allah.
Onları kırma.
İnşaatçı gibi geziyorsun zaten. Şuna bak, inşaatçı gibi duruyor <laughs> arkadaşlar Sakar.
Sen verdin, sen verdin, bana ne, sen verdin.
Aynen ben verdim de. Bu arada bakıyorum arkadaşlar, toplam 6 dakikanız, hatta 5 dakikanız var.
Abi.
5 dakika sonra açacağım.
Abi, abi dur dur. Sana bir şey soracağım.
Oo, güzel kapı ha.
Bir yumurtadan iki yumurtaya ne denir?
Bir yumurtadan iki yumurtaya bir şey denmez de yumurtayı doğuran hayvanın ismi nedir Sakar?
İnek.
<laughs> Ya inek yumurta mı doğurur?
Tavuk.
Tavuk doğurur ya. <laughs> Ya arkadaşlar bunları hala öğrenemediler.
Abi bir şey diyeceğim.
Heh.
Niye buraya şey koymadın? Ha koymuşsun tamam.
Hop.
<laughs> Ne koymam, her şeyi koydum arkadaşlar.
Hop.
Ben bak kapıdan tutun fırlatıcıya.
Kazma kazma.
Kazma da koydum. Da sen varsın, bence gerek yok.
Buldum buldum.
Hop hop bir dakika.
<laughs>
Abi bir gelsene, bir gelsene. Bir şey diyeceğim, bir gel.
Heh. Heh. Geldim.
Ama önüme gel, tam önüme gel.
Hayır, lava atacağım beni, lava atacağım biliyorum, yemezler.
<laughs>
Yemezler. Fakir bey kendini akıllı sanıyorsun ha.
Hop.
Sakar'a bakalım. Sakar bu nasıl ev lan? Çok gıcık olmuş ha. Ben hiç beğenmedim. Vallahi arkadaşlar.
Abi evi bilerek böyle yaptım çünkü evin amacını biliyor musun?
Abi bir şey diyeceğim, bana yay versene.
Yok, yay vermek yok. Sadece kılıçla savaşacaksınız. Arkadaşlar Noel babalara bakın bu arada. Hepsi bekliyor saldırmak için. Noel babalar hazır mısınız? Arkadaşlar camı birazdan açacağım ve bakalım bu evler onları koruyabilecek mi? Fakirin evi çok değişik olmuş. Fakir buradaki altını kır ya. Bak bu çok kötü duruyor mesela.
Hop.
Toprak koy buraya.
Toprağım bitti.
Ay yazık, kıyamam. Toprak kır yerden, bir sürü toprak var.
Bir dakika.
Sakar'a bakalım.
Kıracağım dur.
Bu arada son 3 dakikanız kaldı. Haberiniz olsun. 3 dakika sonra açacağım abi. Sıra sıra arkadaşlar bu arada ilk başta fakirinkini açacağız. Bakalım fakirin evi bütün Noel babaları öldürmeye yetecek mi?
Hop.
Fakir.
Hı, bak ben bir taktik yapacağım.
Noel Babalar eve girerse bitiyor, haberin olsun bu arada.
Bak bak.
Yani sen ölene kadar aslında.
Bak bak bir taktik yapacağım, iyi izle.
Hop.
Bak.
Ne biçim taktik lan bu, bir sürü fırlatıcı koydu buraya.
Şimdi kapıyı açtıktan sonra takır takır basacağım.
Takır takır basacaksın. İyi hadi bakalım. Bir de Sakar'a bakalım arkadaşlar. Sakar neler yapmış.
Hop. Bunları yaptım hemen. Şunları yapacağım. Ondan sonra hepsini çatır çutur yiyeceğim.
Sakar. <laughs> Ne yapıyor Sakar?
Ondan sonra pardon masayı.
Kapı da koymuş, güzel.
Hop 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 hop. Tamamdır.
Arkadaşlar bu arada toplam dediğim gibi 38 tane her birinden Noel Baba var. Bakalım Noel Babaları en azı kim indirecek? Amaç bu bugün. Daha fazla gelmesini istiyorsanız da dediğim gibi like atmayı unutmayın.
Tamamdır.
Son 2 dakika.
Abi bir şey soracağım. VS içinde lav kullanabiliyor muyuz?
Hayır, lav kullanamıyorsun. Lavları ilk başta koyacağız.
Dur o zaman. Dur dur dur.
Öyle bir şey yok.
Dur o zaman dur.
Kural. Kuralımız o. <laughs> Noel Babalara bakın.
Dur. Aklıma çok güzel bir şey geldi.
Sakar açayım mı lan camı? Açayım mı Sakar? Açayım mı camı?
Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Ben korkuyorum, korkuyorum, korkuyorum.
<laughs> Tamam. Bu arada bunların canı 26, haberiniz olsun. Bizimkilerden daha fazla yani.
Tamam.
Arkadaşlar harbiden bu Noel Babalar efsane vuruyorlar. Ben videonun öncesinde denedim arkadaşlar.
Abi.
Çok fazla vuruyorlar. Noel Babalar.
Abi.
Efendim Sakar.
İzle bak, izle ne yapıyorum.
Dur geliyorum yanına bakayım. Hop. <gasps> Fakir ne yapıyor burada? Sakar, fakir buraya yatmış lan, evine saklanmış sen.
He.
Arkasına saklanmış. Gel gel gel.
Fakir hile yapma.
Kalk lan, kalk.
Fakir hile yok.
Kalk, camı da kırmış zaten. Bakın şuna ya. Hile yapmak yok dedim, gelmiş camı kırıyor. Ayıp değil mi fakir?
Abi hile yok.
Bak.
Şuradan bir blok alayım.
Ay baktım ben.
İki tane camını aldım fakir. Burayı kapatacağım. Hayır, girmek <laughs> yok. Fırlatıcı koydu oraya. <laughs> Ya geç yerine ya.
Hop hop.
Son bir dakikanın içerisine girdik. 59, 58, 57, 56, 55, 54, 53. Fakir demir yemeye devam ediyor arkadaşlar bakın. Son 40, 39, 38, 37,
Abi hazır.
Abi bir diyeceğim.
36, 35. Söyle bakalım.
Uhud tepesini niye bıraktın?
Ben bilmem.
Hop hop.
30, 29, 28, 27, 26, 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bırak.
Bitti.
Bırak, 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 bırak. Bırak blokları bırak. Tamam, evinin üzerinde bekle Sakar.
Bitti bitti bitti.
Fakire bakalım arkadaşlar.
Abi gelsene bak bir şey söyleyeceğim. Abi gel bir.
Önce hayır Sakar bekle. Önce fakirle konuşacağım. Fakir Bey, evinizi bize açar mısın öncelikle?
Kapı açık gel.
<laughs> Şimdi sen bu evle bu kadar Noel Baba'dan korunacağını düşünüyor musun?
<laughs>
Bak şöyle anlatayım. Şimdi bu Noel Babalar gelecek, tamam mı?
Heh. Tamam.
Geldi.
Geldiler.
Bak biz Noel Baba'yız, geldi. Gel. Evime doğru girmeye çalış.
Geldim. Girdim.
Sonra sana şöyle vuracağım, atacağım. Ah be.
Aha girdim.
Geri gel.
Ya fakir, ben bunu bilmem abi. Şimdi arkadaşlar sıra bu camı kaldırmaya geldi. Fakir geç yerine. Hazır mısın?
Abi ben de izleyeceğim, ben de izleyeceğim.
Hazırım.
Hayır Sakar.
Kapıyı da kapatmıyorum. O derece.
Sakar sen dışarıdan gel. Sakar sen dışarıdan gel. Arkadaşlar hazırsanız fakirin Noel Baba saldırısını başlatıyorum.
Hop hop.
3, 2, 1, başlıyor.
<laughs>
Vallahi kaldırdım arkadaşlar. Aha kaldırdım. Noel babaların hepsi geliyor.
Aha fakir ölecek.
<laughs> Aha geliyor Noel babalar. Fakir kapını aç. Fakir kapını aç. Kapıyı açıyorsun, hayır. Fakir kapını aç. Bakalım arkadaşlar.
Açıyorum da otomatik kapanıyor.
<laughs> Lan bana saldırıyorlar. Bırakın beni Noel babalar. Arkadaşlar. Allah, fakir kapını aç. Ulan fakir.
Otomatik kapanıyor, otomatik.
Ya fakir ama sen hile yapmışsın aslında bir nevi.
Otomatik. Hayır, o kendiliğinden kapanıyor. Ben bir şey yapmadım.
Evet. Fakir helal olsun dostum sana. Şimdi dışarı çıkabilirsin. Bütün Noel babaların hepsi öldü. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi <laughs> bir tane değil daha bir sürü var.
Neymiş? Hayır, bir tane ölmemiş.
<laughs> Dur ben de fakirin evine saklanacağım. Fakir kapıyı aç. Kapıyı aç, ben geldim. Allah ulan fakir öleceğim.
Abi bana bak, bana bak, bana bak.
Arkadaşlar ulan fakir. Ulan fakir. Evet son kaç tane kaldı? Ulan yanıyorum. <laughs> Söndür söndür söndür. Fakirde toplam 3 tane kaldı. Fakir. Hayır onları öldürmüyorsun. 3 tane kaldı. 3 tane kaldı. Hepsini öldüremedin. Süren bitti.
Abi ben bekliyorum.
Hayır, süre demediniz ki bana.
Hayır süre var. 3 tane kaldı sende. Sıra arkadaşlar Sakar'a geldik.
Şurada var.
Sakar Bey evinizi bir gezelim öncelikle şöyle.
Tamam. Abi gel gel şuraya bak, şuraya bak, şunlara bak.
Öncelikle kapını açıyorum şöyle, tamam mı?
Tamam bunlara bak.
Bakayım. <gasps> Lava ayarlamış buraya, vay. İyi, hazır mısın?
<laughs> Hazırım.
Başlatıyorum o zaman. 3, 2, 1. Arkadaşlar Noel Baba kıyameti başlıyor Sakar'ın.
Tamamdır.
Hadi bakalım. Sakar bebek neler yapacak?
Gelin, hadi gelin, hadi gelin, hadi, hadi.
Sakar aşağı inmek mecburi, aşağı ineceksin.
Abi, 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 abi.
<laughs> Sakar aşağı. <laughs> Sakar Bey, fakir.
Gelin, gelin.
Fakir izle izle fakir. Sakar'ı izle Sakar'ı. <laughs> Sakar'ı.
Dur bekle, dolaştıracağım, dolaştıracağım.
<laughs>
Gelin, gelin, hadi, hadi, hadi.
Ölecek ölecek ölecek. Aa sıkıştılar. Şurayı da açalım arkadaşlar.
Abi kapatamadım ya.
Hadi gelin.
<laughs> Ulan fakir az değilsin ha.
Tamam, gelin, gel. Gelin, gelin. Gelin, hadi gelin.
Sakar son 30 saniye. 29, 28, 27.
Hayır öyle bir şey yok. Fakirde niye bu kadar söz verdi? Hayır.
Hayır ben saydım onun için, ben saydım. 25, 24, 23, 22, 21, 20, 19, 18.
Ya öyle bir şey yok.
<laughs> Noel babalara bakın arkadaşlar.
Hayır öldürüyorum abi.
16, 15, 14, dışarı çıkmak yok. 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6.
Hayır. Ama sen beni aşağı attın ya, öyle bir şey yok.
Kapatamadım.
Fakir hile yapma. 5, 4, 3, 2, 1.
Ölmedim, ölmedim, ölmedim.
Sakar dışarı çık, Sakar dışarı çık. Toplam kaç tane kalmış bakalım arkadaşlar. Sakar dışarı çık, sayacağım hepsini.
Ama abi lavları bir kapatmış bu.
Hayır, Sakar dışarı çık. Hala kovalıyor Sakar. <laughs> Hala dışarıda çıktı lan.
Gel lan gel. Gelin. Gelin.
Arkadaşlar Noel babalara bakın, Sakar'ı kovalamaya devam ediyor. Allah bir tane. Lan bırak peşimi. Oy git buradan. Arkadaşlar vallahi ben peşime de düştü. Kazanan arkadaşlar bugün fakir bebek oluyor. Fakirin güvenli evi.
Olmadı bu arada abi. Sen beni aşağı attın yalancı. Ya ha aşağı attı beni.
<laughs> Ya.
Arkadaşlar hileci noktaları yazar mısınız?
Hayır hayır.
Aşağı attı beni ve ölmemi imkanı arkadaşlar gördünüz.
Ben kendim buraya kapatacağım. Burada videoyu bitireceğim. Allah Allah bunlar buraya geliyormuş. Çıkarın beni. Kapıyı aç. Fakir kapıyı aç. Fakir kapıyı aç. <laughs> Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir.
<laughs>
Video hoşunuza gittiyse video like atmayı, abone olmayı ve daha fazla böyle içerik gelmesi istiyorsanız yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın 10.000 like.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.
Bye bye.
Hepinizi çok seviyorum.
Kaçın lan.
Didn't even get to cross.